Merhabalar, ben Mardin Yöre Eğitmeni Ömer Bozan. İlk dersimize hoş geldiniz. İlk dersimizde Mardin yöresinden Şehrizlin oyununu oynayacağız. sekiz sayıdan oluşuyor. Birinci sekiz sayımız öne gidip geliyoruz. İkinci sekiz sayımızda da yana dönüp oynuyoruz. Burada dikkat edilmesi gereken önemli şey, ilk dördüncü sayıda topuk vuruyoruz önde. Geri giderken de yedinci sayıda eğiliyoruz. Bu iki şeye dikkat ediyoruz. Şimdi sağ ayağımızla başlıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, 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 bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Sağ tarafa döndüğümüzde sağ elimizi göbeğimize alıyoruz. Sol elimizi de belimize koyacak şekilde tutuyoruz. Yana dönüşlerde ayağımızı bastığımız yöne doğru bakışlarımız var. Sağ ayakla başlıyoruz. bir, iki, üç, topuk, beş, altı, yedi, sekiz, bir, iki, üç, dört, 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 beş, altı, yedi, sekiz, bir, iki, üç, topuk, beş, altı, yedi, sekiz, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Öğrenmiş olduğumuz Şehrizlin oyunumuzu müzik eşliğinde tekrar ediyoruz. üç, dört. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.